Dila Derencim, bana hiç bitmeyen bir şey söyler misin?
Okul.
<laughs> Okul mu? <laughs> Sıraç'cığım, bana hiç bitmeyen bir şey söyler misin?
Araba.
Araba, evet, çok mantıklı. Hiç bitmiyor neredeyse. Her yerde araba var değil mi? Umut'cum, bana hiç bitmeyen bir şey söyler misin?
Hayvan.
Hayvan. Evet, bir sürü hayvanlar var. Çok mantıklı. Bravo. Kemal'cim, bana hiç bitmeyen bir şey söyler misin?
Ne biliyor musun?
Ne?
Motor.
Motor mu? <laughs> Bitmiyormuş motorlar.
Ben hep motor görüyorum şehirde valla.
Hmm.
Hem köyde de motor var.
<laughs> Her yerde motor var, hiç bitmiyor diyorsun. Doğru, mantıklı. Doruk Yağız'cığım, bana hiç bitmeyen bir şey söyler misin?
Otobüs.
Otobüs hiç bitmiyor mu? Hmm. Melih Asaf, bana hiç bitmeyen bir şey söyler misin?
Evet.
Ev. Evet. Ömer'cim, bana hiç bitmeyen bir şey söyler misin?
Evet.
Ne?
Ah. Sen de biliyor musun?
Ne?
Ancak bu aile.
Oyuncak arı.
Aile. O da ama ben çok sevmem ya, o yüzden var ya. O hani şunun gibi.
Ha, oyuncak arılar hiç bitmiyor. Hmm, anladım. Kaan'cığım, bana hiç bitmeyen bir şey söyler misin?
Hı hı.
Nedir?
Uçak.
Uçak hiç bitmiyor mu? Aa! Deniz Enes, bana hiç bitmeyen bir şey söyler misin? Nedir?
Sinek.
Sinek mi? Evet, çok doğru. Yaz geldi. Neler çoğaldı şimdi?
Sinek.
Sinekler çoğaldı. Isıracaklar her yerimizi. <laughs> Umut Taha, bana hiç bitmeyen bir şey söyler misin?
Güneş sistemi. Sekiz tane var.
Güneş sistemi. Hiç bitmiyor mu?
Bitmez.
Nasıl çalışıyor onlar?
Böyle dönüyor ya. Bir gün yirmi, bir gün altı, bir gün yüz, bir gün bin kadar oluyor.
Sürekli dönüyorlar.
Evet, hem de de sekiz tane gezegen var.
Nedir peki bunlar?
Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Sekizinci Neptün.
Aferin sana. Ahmet Alper, bana hiç bitmeyecek bir şey söyler misin?
İnsan.
İnsan! Hiç bitmiyor resmen, değil mi? Her yerde insan. Elizciğim, bana hiç bitmeyen bir şey söyler misin?
Polis.
Polis. Her yerde polisler var. Bizi sonsuza kadar koruyorlar değil mi? Evet. Aferin sana. Ceylin Duru, bana hiç bitmeyecek bir şey söyler misin?
Arı.
Ne?
Arı.
Arı, evet. Yaz geldi şimdi, bal yapıyorlar. Her yerde vızz gidiyorlar değil mi? <laughs> Aymina, bana hiç bitmeyecek bir şey söyler misin? Dinliyorum.
Ee, ne diyor mu?
Bilmiyorum ne?
Taç.
Taç. Evet, senin taçların hiç bitmiyor Aymina. Bir sürü tacın var senin. <laughs> Mehmet Ali, bana hiç bitmeyecek bir şey söyler misin?
Evet.
Nedir?
Evet.
Nedir bu?
Ee, evet.
<laughs> Mehmet Ali, söyler misin bana hiç bitmeyen şey nedir?
Issız.
Hırsız mı?
Evet. Issız.
Hiç bitmiyor mu hırsızlar?
Issızlar kaçaktı. Polisler ekar.
Evet, hiç bitmiyor mu peki bunlar?
Evet.
Biter biter, değil mi?
Evet. Bütün.
Bana hiç bitmeyecek bir şey söyler misin? Hiç bitmeyen şey nedir?
Helikopter.
Helikopter. Hiç bitmiyor mu helikopter? Sen de çok seviyorsun değil mi helikopterleri?